Şöyle bir düşünelim, depremler her zaman bildiğimiz gibi tek ve büyük bir şokla gelmiyor. Bazen yerin altı bambaşka bir şekilde hareket ediyor. Bugün sismolojinin en ilginç gizemlerinden birine dalıyoruz. Binlerce minik sarsıntıdan oluşan ve arkasında hiç beklemediğiniz bir tetikleyici olan o tuhaf deprem türüne. İşte bu soru bizi doğrudan deprem sürüleri dediğimiz olgunun tam merkezine bırakıyor. Bunlar gezegenimizin belli bölgelerinde sürekli meydana gelen ama genellikle büyük bir yıkıma yol açmayan, adeta yerin altından gelen bir fısıltı gibi yayılan sismik olaylar. Peki ama bu nasıl olabilir? Hadi o zaman konuya girelim ve bu sismik olayları bu kadar sıra dışı yapan şeyin ne olduğunu tanımlayarak işe başlayalım. Bu klasik deprem anlayışımızı birazcık sarsacak, şimdiden söyleyeyim. Bakın, ekranda gördüğünüz bu karşılaştırma aradaki o temel farkı çok net ortaya koyuyor. Solda hepimizin bildiği o klasik deprem var. Büyük bir ana şok olur, sonra da onu takip eden daha küçük artçı sarsıntılar. Sağda ise bir deprem sürüsü görüyoruz. Ve burada bir patron yok. Yani baskın bir olay olmadan hepsi aşağı yukarı aynı büyüklükte binlerce deprem yaşanıyor. Bilimsel tanımı da tam olarak bu. Yani bir bölgenin günlerce, haftalarca, hatta bazen aylarca sürekli olarak minik minik depremlerle sallandığını bir hayal edin. İşte bu gizemli olgunun anahtarı da tam olarak bu sürekli ve dağınık enerji salınımında yatıyor. Evet, şimdi bu gizemi çözmek için araştırmamıza başlıyoruz. İlk işimiz bu sürülerin sıkça yaşandığı olay mahallini, yani ipuçlarının yattığı o özel yeri incelemek.
Vaka çalışmamız için de belirli bir noktaya odaklanıyoruz. Orta Avrupa'daki Vogtland slash N E W Bohemia bölgesi. Bu harita bölgenin jeolojisinin ne kadar karmaşık olduğunu gözler önüne seriyor, değil mi? Farklı kayaç türleri, fay hatları hepsi iç içe geçmiş durumda. Ve deprem sürüleri de tam olarak bu karmaşık fay sistemlerinin üzerinde yoğunlaşıyor.
Ve işte şimdi işlerin gerçekten ilginçleştiği ana geldik. Aynı jeolojik haritanın üzerine bölgedeki gaz çıkışlarını gösteren verileri koyduğumuzda ortaya şaşırtıcı bir tablo çıkıyor. O gördüğünüz yüzlerce mavi ve yeşil nokta var ya, onlar derin mantodan yüzeye çıkan devasa miktardaki karbondioksit gazını temsil ediyor.
İşte o kilit bağlantı tam da burada. Depremlerin olduğu yerle gazın yüzeye çıktığı yer birebir örtüşüyor. Yani bunun bir tesadüf olma ihtimali yok. Bu durumda karbondioksit gazını anında bir numaralı şüpheli haline getiriyor ve bizi şu soruya yönlendiriyor.
Bu bölümde bilimsel makalenin tam kalbindeki hipotezi, yani bir gazın nasıl olup da binlerce depremi tetikleyebileceği fikrini masaya yatıracağız. Bu gerçekten de milyon dolarlık bir soru. Çünkü biz depremleri genellikle devasa tektonik kuvvetlerle ilişkilendiririz. Ama bu modelde başrolde görünmez bir kimyasal süreç olabilir. Cevap ise gazın kayalarla nasıl bir etkileşime girdiğinde saklı.
Süreç bu beş basit adımda gerçekleşiyor. Önce derinlerden gelen o karbondioksit gazı yeraltı suyla birleşiyor ve zayıf bir asit olan karbonik asidi meydana getiriyor. Sonra bu asidik su kayaların çatlaklarına sızıyor. Zamanla bu asit kayanın yapısındaki kuvarts gibi sert mineralleri yavaş yavaş yemeye başlıyor, yani çözüyor. Ve sonuç, bir zamanlar sapasağlam olan kaya kimyasal olarak zayıflamış, adeta sünger gibi kırılgan bir yapıya dönüşüyor. Bilim insanları bu sürece hidrotermal alterasyon adını veriyor. Bu aslında kayanın kimyasının tamamen yeniden yazılması demek. Ve bu süreç devasa bir kaya kütlesini üzerinde biriken strese dayanamayacak kadar zayıf bir hale getirebiliyor.
Peki, güzel bir teori ama bu kimyasal tetikleyici hipotezini destekleyen somut kanıtlarımız var mı? Elbette var. Şimdi teoriden çıkıp makalede sunulan ve bu hipotezi doğrulayan o somut kanıtlara geçiyoruz.
Araştırmacılar adeta birer jeolojik dedektif gibi çalışarak üç farklı kanıt zincirini bir araya getirmişler ve bu kanıtların her biri hikayenin farklı bir parçasını aydınlatıyor.
Her şey bölgedeki o meşhur maden suyu kaynaklarının analiz edilmesiyle başlıyor. Bu sular yerin derinliklerinden yüzeye haber getiren kimyasal haberciler gibi.
Bu rakam gerçekten akıl almaz. Bölgedeki kaynaklar sadece son yüz yıl içinde yüzeye tam yüz on bir bin yedi yüz ton çözünmüş kaya minerali taşımış. Bu, yerin altında devasa bir çözünme ve aşınma sürecinin devam ettiğinin en somut kanıtı. Yani kayalar kelimenin tam anlamıyla eriyerek suyla birlikte yüzeye taşınıyor.
Ve işte belki de en çarpıcı kanıt, görsel kanıtın ta kendisi. Burada bir kuvars kristaline mikroskop altında bakıyoruz. O mavi görünen kısımlar kristalin orijinal sağlıklı hali. Ama kenarlarındaki ve içindeki o kahverengi, çatlak benzeri çizgileri görüyor musunuz? İşte onlar asidik sıvıların kristalin yapısına sızarak onu nasıl yavaş yavaş parçaladığının fiziksel izleri. Bu, kimyasal saldırının adeta parmak izi.
Son kanıtımız ise sismik verilerden geliyor. Çünkü onlar da bu teoriyi doğruluyor. Bu grafik deprem aktivitesinin zamanla nasıl yayıldığını gösteriyor. Sürekli olarak yeni alanlarda taze kırıklar meydana geliyor. Bu da bize ne söylüyor? Süreç durmuyor, kimyasal zayıflama sürekli olarak yeni kırılgan bölgeler yaratıyor ve depremler de işte bu yeni zayıf noktalarda patlak veriyor.
Şimdi bütün kanıtları bir araya getirip başlangıçtaki o büyük bulmacayı çözme zamanı. Bu parçalar birleştiğinde ortaya nasıl bir resim çıkıyor?
Sonuç olarak temel bulguyu çok basit bir şekilde şöyle özetleyebiliriz. Yerin derinliklerinde devasa bir kaya kütlesi sürekli bir asit saldırısı altında ve mantodan sızan o karbondioksit de bu sessiz ama durmak bilmeyen aşındırma sürecinin motoru.
İşte bu deprem sürülerinin sırrını açıklayan son adım. Kimyasal olarak zayıflamış bu bölge büyük bir deprem için gereken o devasa gerilimi biriktiremiyor. O kadar kırılgan ki büyük bir kırılma yerine sanki bir camın çatlaması gibi binlerce küçük çıtırdamayla enerjisini serbest bırakıyor. Bu çıtırdamaların her biri küçük bir deprem ve hepsi bir araya gelerek deprem sürüsünü oluşturuyor.
Makalenin yazarları da ulaştıkları sonucu tam olarak bu güçlü cümleyle özetliyorlar. Bu durum, on binlerce mikrofayın aynı anda kritik seviyeye gelip bir domino etkisiyle enerjilerini boşaltmasını sağlıyor ve böylece gizem çözülmüş oluyor.
Bu araştırma, depremler hakkında bildiklerimize yepyeni ve kimyasal bir boyut ekliyor. Bu durum bize gezegenimizin iç işleyişinin ne kadar karmaşık olduğunu ve görünmez kimyasal süreçlerin en güçlü jeolojik olayları bile nasıl şekillendirebileceğini bir kez daha hatırlatıyor. Anlaşılan o ki yerin altındaki dünya sandığımızdan çok daha canlı ve dinamik.